Ya geçen gün benim karınca çiftliğimde en çok izlenen videolarımın kazancına baktım. Bu söylenir mi bilmiyorum ama bir bug mı var acaba? Arkadaşlar benim dört buçuk beş milyon izlenen videolarım var ya. Tahmin edin kaç para kazanmıştır? beş milyonluk videom kaç para kazanmıştır? beş milyon. <laughs> E He. Oo. Hmm. Bal. Başka? Çok güzel. Aa, biri yakaladı. Ben kaç yaşındayım? Hayır, hayır, normalde kaç yaşındayım? Hani normalde. Heh bak normalde. Ha o kadar işte. <laughs> Çok enteresan ya.